Evet abi. Venedik turumuzu bitirdik. Şu an Venedik karası tarafına doğru geçiyoruz.
Evet. Yine yorulduk.
Evet, yorulduk gayet. Bu sabah ben artık arkadaşlar sabahtan itibaren bir yorgunluk hissettim. O yüzden sabah biraz bir yerde oturduk, dinlendik. Ama tabii pazar gününden beri yollardayız. Kalıyoruz ediyoruz ama sürekli yollarda olmak insanı yoruyor. Bir de sadece yolda değil, gittiğimiz yerlerde de geziyoruz. O yüzden hani ben geçen sefer 2 günde gitmiştim Türkiye'ye, bu kadar yorulmamıştım. Bu sefer daha fazla yoruldum. Ama zaten yorulacağımızı biliyorduk yani abi, değil mi? Yani bunlar tatlı yorgunluklar.
Aynen yani.
Ama hani şöyle söyleyeyim, bugün de eve gittikten sonra tahmin ediyorum akşam saatlerinde evde olurum. Artık güzel bir uyku çekerim diye tahmin ediyorum. Buradan yukarıdan mı aşağıdan mı acaba? Ne yazıyor?
Aşağıda.
Evet. Yani bu Venedik'i abi sen 11 sene sonra ziyaret ettin.
Evet.
Değişmiş mi?
Pek değil.
Değil, değil mi?
Aynen.
Aynen. İleride abi sen emekli olunca belki burada bir ufak bir eve yerleşip bir tane Cadillac, yat.
<laughs> Şakasını yaptık ama mümkün değil öyle bir şey.
He.
<laughs>
Ya olur mu olur abi, hayal etmek bedava.
Evet. Buna yakın bir hayatım var zaten benim İzmir'de ya.
Evet, İzmir'de var.
Yani o yüzden düşük bir ihtimal.
Tabii. Yine bir kamera var.
Yalnız ben şimdi sol tarafta göreceksin. Dün gece gelirken de sana ben anlatmaya çalıştım ama sen tabii yola hakimdin. Bakamamıştın ama şimdi daha iyi bakabilirsin. Yani burada devasa bir çekek yeri var. Yani bu büyük kruz gemilerini falan karaya almak için vinçler var.
Hı hı.
Ben ilk defa gördüm yani.
Tersane var yani şey.
Evet.
Ben de bilmiyordum. Şu ilerisi galiba dediğin yer.
Evet, sol taraf şu hemen köprünün üstünden daha net görünür. Da büyük bir akşam şeydeydi, vinçler tarafından havaya kaldırılıyordu büyük bir kruz gemisi. Tabii ben hep marinalarda işte 20 metre, 15 metre teknelerin
Yani evet. Sol tarafta.
kaldırıldığını gördüğüm için bakın mesela şu kaldırılmış sol taraftaki yer.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, gerçekten devasa gemiler abi kaldırılıyor bir şekilde.
İtalya'nın bu anlamda iyi olduğunu biliyordum ama bu şu an Venedik'te olduğunu bilmiyordum mesela bu çekek yerinin.
Benim bildiğim Cenova tarafında bir yat yeri var. Hani tersanedir falandır. Şöyle bir aslında gösterebilirsek arkadaşlara da bilmiyorum ama çok mümkün olmuyor. Biraz çünkü sürede kaldı. Yani evet, İtalyanlar bu konuda iyi abi. Özellikle yat tasarımı olsun, şeyi olsun. Bunların iyi olduğu alanı. Bizde de aslında fena değil. Türkiye'de de benim bir arkadaşım vardı. Burada bir yüksek lisans yaptı yat tasarımı üzerine. Sonra Türkiye'de çalıştı. Sonra tekrar buraya geldi. Türkiye'de de bu pazar hızlı diyebilirim. Çünkü bizde çok fazla, bizim de üç tarafımız denizle çevrili bir ülke olduğumuz için çok fazla sipariş ve şey oluyormuş.
Var ama işte bizdeki sadece sıkıntı şu hala şu. Atıyorum bizde de tabii ki büyük yatı olan insanlar var. Hani 60 metre, 70 metre, 100 metre. Ama bu insanlar bu teknelerin bakımlarını yaptırmak için maalesef ya Yunanistan'a ya İtalya'ya gidiyorlar yani. Türkiye'de çünkü bunları kaldıracak bir Göcek Marina'da işte bir 10-15 sene önce bir açıldı ama onun da bile şeyi yaklaşık en büyük kaldırabildiği tekne 40 metre falan yani.
Hmm. Ya büyük tekneler olmuyor diyorsun.
Yok mecburen hani o bakım zamanları geldiği zaman falan yabancı bu tür ülkelere gelip yaptırıp tekrar dönüyorlar yani.
E peki bu bakımlar karada oluyor değil mi abi?
Tabii alınıyor alt teknenin alt temizliği şeyi.
Temizliğin. Ben onu ama sanki bir YouTube mu Instagram'da gördüm, bir anlatıyordu birisi.
Hı hı.
Bu arada biz yanlış yöne girmiş olabiliriz.
Göstermiyor ama doğru diyor. Sadece şu an trafik yoğun burada.
Yok, biz sanki soldan gideceğiz abi. Çünkü düz gösteriyordu. Biz buraya girdik, girmiş bulunduk. Bakıyorum hemen. Milano desek mesela. Buradan galiba doğru yerdeyiz.
Doğru doğru.
Çünkü kırmızı gösteriyor buraya da. Burada herhalde bir trafik sıkışıklığı var.
Buradan A4 otobanına bağlanacağız, evet. A4 de bildiğim kadarıyla Milano Venedik arası olan otoban. Burada bu şekilde isimlendiriliyor. Bak sağ tarafta da park yerleri varmış abi.
Evet.
Evet arkadaşlar, burada trafik tıkalı veya çalışmadan dolayı herhalde durduruyorlar.
Çalışma var ondan.
Altta da tren geçiyor. Evet, sonunda otobana giriş yapıyoruz.
Milano, Bologna yönüne doğru yol alıyoruz. Necati abiyle bugün yollarımız ayrılacak. Onu bir arkadaşına bırakacağım. O Milano tarafında kalacak. Yarın uçuşu var. Biraz üşüttüm arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş aslında bu videoyu kapatalım. Çünkü ikimizde de fazla derman kalmadığı için çok da konuşacak durumumuz yok. En azından şu trafikten de geçmiş oluruz.
Katılıyorum.
Necati abi de yorgun, ben de yorgunum. Artık son yolda Milano tarafına doğru bir yayın açarız tekrar.
Aynen.
Görüşmek üzere.